Ramazan takviminden merhaba. Bugün günlerden 9 Mayıs 2020 Cumartesi. Hicri takvime göre 16 Ramazan 1441. Ramazan boyunca her gün bereket vakti, iftarı beklerken Kur'an öğreniyorum, Diyanete soralım, 30 cüz 30 hafız, 1 cüz 3 konu. Sözlük. İtikaf. İtikaf, kişinin sıradan davranışlardan uzaklaşarak Allah'a tam bir teslimiyet içerisinde ibadet etmek amacıyla belli bir süre mescitte kalması demektir. Peygamber Efendimiz Ramazan ayının son 10 gününde itikafa girerdi.